Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Kum oynuyoruz.
Ha, nereye geldiniz? Geldiniz?
Belgrad. O.
Belgrad. Baksana da ne kadar güzel.
Arkadaşlar biz geldik. Ormandayız.
Çok mu?
Doldurdun mu arabayı Mert? Doldur doldur. Pip pip.
Bir kızım.
Aha, doldur.
Burada çok taşlı.
Kazın kaz. Çocuklar oyun bitti mi?
Bir de yemek zamanı.
Acıktınız mı? Ne yiyorsun Mert?
Kısır.
Mısır. Sen de kısır.
Kısır, salata, mantı.
İyi iyi.
Oradan mantı.
Oh tabağa bak.
Biraz sonra da mangal yersiniz.
Kızlar.
Benim çantası.
Geniş çatısı.
Çantası çantası.
Ne güzel burası. Evet.
Biraz ıslandı.
Oo göbek mi çıktı Elizan?
Oo.
Oo, ama tabak daha boş. Mert sen de göbek göster bakalım. Oy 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 oy. Oy.
Anneciğim. Otur otur.
Anne, sen de yiyebilir misin?
Seni yedireyim mi?
Park da var burası.
Sen yedin mi Mert? Annem bak.
Atı gördük. At at at.
Anne.
Anneciğim onun üzerine geçmeyin ayakkabılarla.
Bak. Bak. Tamam.
Bu da halı koyduk, yatak odasını yaptık değil mi çocuklar? Ay ay şuna bak şuna. Bu nasıl bir uyuma, uykusu? Bu nasıl bir uyuyor?
Gel gel. Bak uyuyalım hadi.
Ne güzel bir temiz bir hava var. Yatıyor musun?
Mert basma oraya.
İyi uykular Yasemin.
Benim terliğimi giy. Gel. Benim terliğimi giy. Öyle.
Oy, günaydın. <laughs>
Günaydın.
Hadi dans yapalım şimdi.
Zıplamayın.
Zıpla. Hop hop.
Hadi zıplayalım.
Pip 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 pip. Hı.
Şimdi ben. Go.
Ha.
Mert İsmail'in saçlarını kestirdik. Keltoş oğlum oldu.
<laughs> Havalandırma mı bu Haşim?
Hayır. Yok. Ha? Bir tane.
Ha.
Neden?
Aha.
Büyüyecek değil mi? Daha çok büyüyecek.
Bir tane. Bir tane istedim.
Hmm.
Ne yapacaksın?
Поняла я.
Ne?
Haşim ne oyun oynuyorsunuz?
Yemekçilik.
Ha, bana da yemek yapar mısınız?
Yapalıyız.
Tamam.
Düşüyor.
Побежал, побежал, побежал.
Kızlarımız da parkta oynuyorlar.
Dışı dışı.
Ama
Ama şu balon sana doğru geliyor.
Anne. İğneler nerede?
ne kadar güzel.
Arkadaşlar biz geldik. Ormandayız.
Doldurdun mu arabayı Mert? Doldur, doldur. Pip pip.
Baya kalabalık var.
Doldur.
Babamız mangal <laughs> yakıyor. Bakın orada doğum günü kutluyorlar. Böyle işte güzel bir yer.
Ayakkabılarımızı şuraya koyalım da.